Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Devlette küslük olmaz. Sayın Büyük, çay içer misiniz?
Lütfen.
Sizi buraya çağırmamın sebebi devletin aranızdaki çatışmadan yıpranmasıdır. Bunun son bulmasını istiyorum. Her ikiniz de devleti bilen insanlarsınız. Yöntemleriniz, üslubunuz farklı olabilir. Ama neticede ikiniz de devlete hizmet etmektesiniz. Sayın Alemdar,
Ben burada ilk defa İskender Büyük'ün devlete hizmet ettiğini duyuyorum.
Benim yaptığım hizmeti kimseye duyurmak gibi bir derdim yok. Devletim bilsin yeter.
beyler, burada kavga etmek için bulunmuyorsunuz. Zaman zaman yapılan hatalar olabilir. Bunlara şimdilik sünger çekmek zorundayız. Devletimizin içinde bulunduğu şartlar, konjonktür bunu emrediyor. Bölgede güçlü olabilmemiz için devletin kurumlarının ya da devlet için çalışanların birbiriyle kavga etmemesi lazım. Bunun için barışmak durumundasınız.
Efendim, arkadaşla uzlaşmak için benim bazı şartlarım var.
Hı hı.
Benim hiçbir şartım yok. Müsaadenizle.
Bu adam benim hasmımdır. Devlete ihanet içindedir. Bu makam, bu oda haricinde nerede karşıma çıkarsa çıksın gereğini yaparım.
Polat Alemdar, bunu cevabın olarak kabul etmiyorum. Bu hususu düşünmeni ve olumlu cevabını bilahare iletmeni istiyorum.
Geçmiş olsun Polat'ım. Çok korkuttun bizi. İyi misin şimdi?
Senin ne işin var burada?
Bizim gibi adamlar iki yerde huzur bulurlar. Bir mezarda, bir mapusta.
Sen artık mezara gir de biz de huzur bulalım.
Buraya seninle konuşmaya geldim. İtişmeye kakışmaya değil. Biz birbirimizi yerken adamlar memleketi yiyor Polat Alemdar.
Memleketi sevmek sana mı kalmış İskender?
Her şeye laf ettiririm. Memleket sevgime laf ettirmem. Her şeyi göze alıp seninle buraya görüşmeye geldim.
Sığınacak hiç yerin kalmadı mı ki bana geldin?
Benim tek başıma gücüm bu aşağılık adamları yok etmeye yetmiyor. Artık yaşlandım. Benim zekam senin bileğinle birleşmek durumunda.
Sen kendine zeki diyorsun da senin aklını kullanmayan bir Mozambik kaldı. Şunu kabul et. Senin ne zekan var, ne aklın var, ne de yüreğin var. Çünkü satılmış adamların hiçbir şeyi olmaz. Ha, bir tek canım var, onu da ben alacağım.
O zaman elini çabuk tut. Onlardan önce sen almaya bak.
Ben senin akıllı bir adam olduğunu zannetmiştim. Ha belki akıllısın ama körsün kör. Gözünün önünde başbakanı vurdular. Sen bunun ne manaya geldiğini hala anlamıyorsan benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Başbakanı sanki sen öldürmeye çalışmamış gibi konuşuyorsun ya.
Anlamıyor musun? Öldürtmediler. Önce sana kurtarttılar, sonra adamlarına vurdurttular. Sen başbakan olsan uyandığında ilk iş ne yaparsın?
Ben senin gibi hayalperest değilim ki. Darbeci yatayım, başbakan olarak uyanayım. İskender, madem çok konuşmak istiyorsun, Gladio ile ilgili bildiklerini anlat, ben gereğini yapayım.
Bildiklerimi mi istiyorsun? Sen adamlarını cezaevinden kaçırmadan burada yakacaklar. Kimsen kalmadığında yanıma gel, sana her şeyi anlatacağım. Öldürmen umurumda değil. Ama silah sesini duyup adam buradan kaçacak. O umrumda. Polat Alemdar, Gladio'yu elinden kaçırma. Seçim senin. Ateş edip silah sesiyle Gladio'nun tepesindeki adamı vurmak mı? Beni vurmak mı?
İkisi de.
Kim Gladio'nun G'sine hizmet etmişse onu temizleyeceğim. Tepesi, dibi, birincisi, sonuncusu benim için fark etmez.
Ben hayatımda devletten başkasına hizmet etmedim. Devleti de ele geçirmişlerse benim kabahatim mi?
Ben sizin gibileri devletin içinden temizleyeyim, onları temizlemek kolay.
Bu ne şimdi ya? Belediyeye bak. Bu saatte çöp topluyor.
E geceleri çöp toplanır Nevzat. Her yerde senin gibi öğütücüleri yok ki çöp bırakması. Mecbur topluyorlar.
Ben Türkiye'yi yakarım dediğimde bu Polat hiç inanmamıştı. Bakalım onun yaktığı ateş mi büyük olacak, İskender'in yaktığı mı büyük?
Ne oluyor?
Memlekette uçan sinek beni nasıl alakadar ederse, bu masadakilerin özel hususları da alakadar eder. Ya el birliğiyle memleketin huzur ve güveni için birlikte çalışacağız ya da
Ya da ne? Ben onu merak ediyorum.
yok olacaksın. Devletin şemsiyesi altından çıkacaksın. Belindeki silahtan elindeki bilgiye, belgeye, paraya, pula kadar her şeyini geri vereceksin. Ya itaat edeceksin ya asi ilan edileceksin.
Padişahım çok yaşa.
Dur Polat. Dur Polat.
Polat Bey ne yapıyorsun?
Dur. Çocuklar çabuk yetişin.
Alo.
Ben İskender Büyük. Hayırlı olsun Polat Alemdar. Yaktığın ateşi bütün İstanbul gördü.
Dost da gördü, düşman da. Ne istiyorsun?
Herkes görmüş de o ateşi en yakın dostun görememiş. Sabahtan beri anlatıyorum Memati'ye. O ateşin yanması demek, senin kırmızı kitabı okuman demek. Dedim ki, Memati, Polat Alemdar nerede, ne zaman o kitabı okuyacağını bana söyler, seni bırakırım. Yoksa öldürürüm.
Memati ne dedi?
Ne diyorsun Memati?
Polat Alemdar ne diyorsa onu derim. Başka da bir şey demem.
Duydun mu Polat Alemdar?
Duymadım. Hoparlörü aç.
Açtım. Memati seni duyuyor.
Memati.
Efendim usta.
Ben sana hakkımı helal ediyorum. Sen de et.
Helal olsun usta.
İskender. Seni o ateşin içine atıp yakacağım. Şimdi ne istiyorsan onu yap.
Abi.
Yala mısın be adam?
Gel Polat'ım. Gel. Sen beni tehdit ettin öyle mi? Sen bana racon kestin öyle mi? Kahramanlık da bir yere kadar Polat'ım. Ben de zamanında çok yaptım. Sonra baktım verdikleri madalyalar bir işe yaramıyor. Tek tek astığım adamlara taktım. Son bir tane kaldı. Üstün hizmet madalyası. Onu da sana takacağım.
Zerre aklın varsa beni burada öldür. Yoksa ben sana unutamayacağım bir madalya takarım.
Tabii, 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 tabii.
Nerede patronun lazım? Merak etme. Sen beni götürmesen de o bizi yanına çağıracak.
Efendim, Polat Alemdar'ı yakaladık. Emriniz nedir?
Getir buraya Nazım'ı. Ona soracaklarım var.
İnci Hanım'ı babasının yanına götürsün Alperler Abdülhey. Biz de çıkalım.
Gel Polat'ım, gel. Ben seni güzellikle çağırmıştım. Ama bunu sen istedin. Ne yapalım?
Benim istediğim tam olarak buydu.
Öyle mi?
Şimdi bana anlatacak mısın kırmızı kitapta nelerin yazdığını?
Anlatmayacağım.
Nazım'ım, işkenceyle konuşmaz bu adam. Sık kafasına.
Bir daha dene Nazım'ım.
Yat lan yere.
Yürü İskender'im, yürü. Verecek hesabın çok. Anca gideriz.
Beni öldürdükten sonra feller seni yaşatacak mı sanıyorsun? Kaç tane adamını öldürdüm? Sana neler yaptım hatırlamıyor musun? Kurşuna diz beni! Sakın ipe çekme! Öldüreceksen asker gibi öldür!